Çocuklar biz Doruk'la yürüyüşe çıktık ve karşımıza bu aslan çıktı. Aslan heykelcik. Gözüne ne olmuş? Bir tane gözü yok. Aslanın kaybolmuş herhalde. Bakın burada çok güzel şelale akıyor. Nehir akıyor. Çiçekler var renkli renkli, çok güzel. Doruk babasıyla gitti önde. Yürüyüşe çıktık biraz size etrafa gezdirelim, gösterelim diye. Çok güzel yerler var burada. Ağaçları görüyor musunuz? Ne kadar kocaman.
Seviniyorlar ama.
Doruk.
Ördekleri var.
Ay inanmıyorum, onlar ne?
Küçükten büyüğe bak kardeşler böyle.
<laughs>
Aileler bunlar, gördün mü?
Doruk. O...
Aa biz geldik, gel. Gel.
Ne oldu? Doruk biz bir kere daha görmüştük ya, hatırlıyor musun anneciğim?
Aa.
Evet. Gelin.
Aa.
Gelin.
<laughs>
Üstünden gelsin.
Aa ne yapıyor baba? Ayaklarını gördün mü nasıl yüzüyor?
Ay ne güzel yüzüyorlar onlar anneciğim.
Böyle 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 yapıyor Doruk. Böyle böyle yapıyor.
Doruk bunlar acıkmış mı acaba? Yemek mi arıyorlar? Peşinden gelmezler annem, onlar suda. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Nasıl yapıyorlar anneciğim? Ördekler bak bak bak.
Aa burada tavuklar da varmış burada, değil mi?
Aa orada tavuk kümesi de mi var?
Evet.
Bakalım mı anneciğim?
Ay bakalım bakalım bakmam ben.
Aa evet bak ağaçlarda meyveler de var, limonlar var.
Yine
Ne güzel limon ağaçları bunlar.
tavuk abi.
Çok tatlı.
Aa evet tavuk.
Anne kişi de tavuk abi.
Ne? Kıt kıt yapıyorlar anneciğim.
Aha buradan yumurta toplayıp alabiliyormuşsun. Baksana yumurta yapmış. Dur bak yumurta yapıyor.
Nerede? Aa!
Köy yumurtaları.
Çocuklar bakar mısınız? Tavuklar yumurta yapmış.
Aa gel bak buradan gel.
Ne kadar tatlı.
Girecek mi kümese?
Hayır, sen değil.
<laughs>
He?
Sen değil.
Nerede tavuklar?
Aa bak bir tanesi orada yumurta yapıyor Doruk, gördün mü? Gel izle.
Nerede?
Gel.
Aa, bir tane şurada.
Nerede babası?
Gel gel bak burada.
Burada galiba oturuyorlar, yumurta yapıyorlar.
Bak.
Bak çocuklar bakar mısınız?
Dur bak. Yumurta yapıyor. Gördün mü? Ha rahatsız etmeyelim.
Burada tavuk oturmuş, yumurta yapıyor. Kalkınca yumurtaları olacak.
Aa civciv bunlar.
Ne kadar muhteşem bir yer burası. Ay Doruk bunlar da bebekler. Bebek civcivler annem.
Evet. O
Bebek civcivler annem bunlar da.
yapar. O yapar.
Aa burada daha da tantaraları var. Bak. Bak.
Bunlar sanırım biraz büyükler.
Büyüsü var.
Ay Doruk onlar ne?
Evet, bak burada daha küçükleri var.
Annesi var bunun.
Evet, annesi onu koruyor onları.
Civcivler var, bakar mısınız çocuklar, ne kadar güzel.
Ama
Şöyle göstereyim ama buradan gözükmüyor çok fazla.
ondan gözüküyor.
Evet. Ay bunlar çok tatlı.
Annesi var bir de.
Aa evet anneciğim, o annesi ben görmedim. Annesi de varmış. <laughs> Çık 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 yapıyorlar anneciğim. Korktular mı bizden? Bizden korktular mı annem?
Evet. Bizden korktular. Bu da limon ağaçları.
Orada büyük.
Oo, bakın çocuklar orada da çadır kurmuşlar. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Evet annem. Doruk nereye gidiyor anneciğim? Yürüyüşe mi çıktı?
Evet, evet ben de.
<laughs> Evet evet bence de. <laughs> Doruk babayla nereye gidiyor? O ne oğlum?
Bekle.
Köprü. Evet, çok tatlı bir köprü yapmış.
Aa bak bakar arabada.
Ay araba ne kadar güzelmiş. Nereye park etmişler anneciğim orayı? Botlar da var Doruk, bakar mısın?
Aa burada suya baksana ne temiz o.
Ay evet, su gerçekten de çok pırıl pırıl. İçi bile gözüküyor böyle.
Aa balık da var.
Nerede balıklar babası?
Gel gel bakalım izleyelim. Oh, yavaş oğlum yavaş.
Ha nerede balıklar?
<laughs> Gel gel izleyelim, var içinde balık gördüm ben. Gel oturalım burada. İzleyelim bakalım balıkları görelim.
Bakalım balıklar neredeymiş?
Nerede? Bak balıklara iyi bak, doruk çıkar içinde balıklar.
Bebek balıklar var.
Evet.
Değil mi?
Hangi oldu?
Hı.
İşte bir tane ajina buldum.
Hazine mi buldun sen?
Ajine.
Evet annem.
Hazine buldun ha?
Ajine buldum.
Aa ördekler bak geliyor bak orada.
Aa, bize doğru geliyorlar ördekler.
Gördün mü Doruk?